Evet, bildiğiniz üzere zor bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz üzgünüz, üzülmeliyiz de, insanız, çok doğal ve normal. Bu olaylardan ders çıkartıp önlem almalıyız ki başka hayatlar dünyadaki yaşamını yitirmesin. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Bir şekilde ilerlememiz lazım. Videolarımdaki tek amacım kafa dağıtmanız ve birazcık olsun yüzünüzde tebessüm oluşmasıdır. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler. Hepinize selamlar dostlar. Ark Fjordur'un uzun zaman sonra yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yapacak çok işimiz var. Her zaman video kayıtlarına sabah girerim. Bu sefer de akşam girmek istedim. Bu arada pompalı yaptım. Bugünkü planım farklı biyomlara ev yapmak. Bu arada yarasaların çoğunu kozaya aldım. Hepsi de şu dolapta. Haberiniz olsun. Buradalar. Magmasaur yumurtalarımız var. Onları çıkarmak için ejderha öldürmemiz lazım. Ejderhayı öldürünce de sülfür gelecek. Sülfürle de magmasaur yavrusunu büyüteceğiz. Yo, bir dakika, öyle bir şeye ihtiyacımız yok ki bizim. Hayvanların büyüme hızı bizde yüksek. Bu yüzden sorun olmaz. Seni yakabilir miyim? Hadi ya, benzin yok. Şuradan hemen benzin alalım. Tamam. Çok karanlık. Bu arada korku filmi gibi. Korku oyunu gibi. Abi bunun benzini varmış zaten, boşuna getirdim. Oha. <laughs> Şimdi şunu bir at. Ne diyorsun? Çok soğuk diyorsun. Tamam, bizim ayaklı meşale yapmamız lazım. Sorun değil, sorun değil. Hemen yapalım. Ama ondan önce bir şey göstermem gerekiyor. Şunu kapatabilirsem. Şunu kapatmasın. Niye bu kadar zor her zaman? Evet, şimdi buradan çıktığımız zaman bizi şöyle bir yer karşılıyor. Bu arada farkındayım, bayağı karanlık. Gammayı aynen bu şekilde arttıralım. Buraya kocaman bir tarım yeri yaptım. Aslında her yeri, yani en azından köşeleri şöyle başlayacağım, tüm çevreyi saracağım böyle sulama borularıyla falan. Güzel güzel meyveler olsun, hem yeşillik yani güzel gözükür. O şekilde düşündüm. K'den bakacak olursak böyle gözüküyor. Çok karanlık. Neyse. Yani bu şekilde ışık ne kadar güzel gösteriyormuş ya. Ama artık gece girelim video kayıtlarına. Bunların içinde tohum yok. Haberiniz olsun, tohum koymamız gerekiyor. Daha doğrusu tohumu toplamamız gerekiyor. Tohumu olan bir hayvan stegomuz vardır büyük ihtimalle. Stego'da da tohum yoksa önce tohum koyacağım ama ondan öncesinde bize dışkı gerekiyor. Dışkı için de Phiomia lazım. Yani ilk iş Phiomia aramaya gideceğim. Sonrasında bunların içine tohum koyacağım. Sonrasında da farklı biyomlara ev yapımına başlayacağız. Unutmadan hemen şunu da göstereyim. Rexlerimiz için ayrı bir yer yapmak istedim. Boyamayacağım. Yemek yerini yaptım fakat yemekleri yok. Onlara yemek toplamamız lazım. Karkolların da sayısı çok fazla. Onların da sayısını azaltacağım. Yani çeki düzen vermeye başladım yavaş yavaş yaşadığımız bölgeye. Farklı biyomlarda da ev yaparsak oraya da çeki düzen veririz zaten. Şurada bir mağara buldum. Tam olarak yerim burası.
Şöyle. İçeriye bir girip bakalım. Nasıl olsa yarasayla uçabiliyoruz. Sorun olmaz. Ha bir dakika, tamam. Ayılar, kuşlar. Gamayı şöyle yapalım. Bu arada tuş atalım artık kolayca gamaları şey yapabiliyorum böyle. Ha böyle daha iyi gözüküyor sanki. Ama videodan izleyeceğiniz için böylesi daha iyi. Tamam, buradaki hayvanların seviyesi kaç? Önce kendime seviye vereyim ben. Ne? Sana bunu mu verdim ben? Oha! Ben de öyle bir şey kendim yemiyorum. 95. Tamam, bunlar patatesmiş, sorun değil. Burası apayrı bir yer ben. Daha önce buraya girdim mi hatırlamıyorum. Tamam, şunu alalım. Merhaba. Gelmiyorsun. Eser falan var mı diye bakıyorum. Büyük ihtimal suyun altından bir yere gidiliyordur. Ama şu anlık gitmeyeceğim. Abi bir dakika, Extinction'da gaçaların olduğu bölgeye benziyor burası. Yani büyük kalın ağaçlar oluyordu orada ama burada yok. Siz normal kristalsiniz. Evet, burası apayrı farklı bir yer. Ama çok fazla canlı çeşitliliği yok. Hayvanların sayısı belli. 55 seviyeymiş. Pembe olduğu için alacaktım ama seviyesi düşük. Buradan bir yere gidilmiyor. O dediğim yerde suyun altında kesin girilecek bir yer vardır ama şu anlık bakmayacağım. Ek kuşlara sonunda döneriz. Tarım arsası yaptık ya, önce bir havuç falan yetiştirelim adam akıllı. Sonradan hepsini yaparız. Tam burası bu kadar gibi. Aynen, buradan bir yere gidilmiyor. Ve buradan yukarıya çıkılıyor. Tamam, çıkalım. Çıkılmıyor değil mi? Evet. Bir dakika, ben kayboldum. Sağ taraf. He tamam, suyu baktığımız yer. Buradan çıkarsak çıkışa ulaşırız. Burada eser yokmuş ya, ben eser bekliyordum. Evet, sonunda bir adet Phiomia var ama bunlar olduğu için alamayabilirim. E çocuğum. Bekle. Ben güçlüyüm artık. Öldüreyim. Hah tamam. Zaten diğeri uzaklaştı. Direkt Phiomia'yı kozaya alıp gideceğim. Tamam. Sen de geldin. Staminam bitti. Bu arada iyi ki mutasyonu yapmışız. Bayağı güçlüyüz şu an. Ben birazcık stamina al. Bir de ağırlık. Gel bakayım. Senin seviyen kaç böyle? Daha yeni kanlandı.
Öyle artık. Ne? 50 seviye mi? Ciddi misin? Tamam. Gammayı düşürsek arttırsak böyle kalsın. Tamam, kurcalaya kurcalaya kendime uygun olanını bulacağım. Seni ayağıma niye alamıyorum? Alabiliyor olmam lazımdı bence. Staminamız bitti. Çocuğum pasif. Tamam. Bas 5'e bayıltma işlemi başlasın. Umarım hemen bayılır. Seviyesi zaten önemli değil. Aa, güzel. Bana birazcık meyve. Evden meyve getirmeyi unuttum. Bu arada yorumlarda birisi çok eskiden yazmıştı. Koyun evcilleştirip koyun farmı yap falan filan gibisinden. Onu yapacağım. Onu kesinlikle yapacağım. Tamam, sen kalktın. Üstündeki gereksiz şeyleri ben atayım hemen. Magmasur yumurtasını da çıkartacağız. Ama öncesinde piyomiye lazımdı. Bu ok hala gitmedi. Geldim geldim. Isırsa bir şey olmaz ya. Ah! Bir dakika, benim pompalım var. Artık bana bulaşamazsın. Öl artık. Nasıl? <laughs> İşte metal zırhım yok ki benim. Sırf görünüş için giydiğim şeye bak ya. Tamam, artık metal zırh kullanacağım. Evet, karşımızda yepyeni bir Yasin Güler var. Yeniden doğmuş. Ama şuradan hemen metal zırh. Metalimiz yok değil mi? Mükemmel. Tabii ya. Zaten metalimiz olsa şaşardım. En azından bunlar varmış. Güzel. Kiminle gitsem? Gel senle gidelim. Ya o değil de bu Rex bir de pembe ya. Çok yazık olacak ya. Çok karanlık oldu. Tamam. Ölecek misin? Bizimkini 116 vuruyor bu arada. Ne? 150 seviye. Bir de pembe. <laughs> Çok yazık oldu. Gel, gelin bakayım. Bari kafalığımı tak. Tamam, böyleyim. Sen kozaya gel. Bu arada burada bulduğum etleri de bırakmıyorum çünkü evde besleyecek çok fazla boğaz var.
Yani yetişemiyorum bile. Hayvanların renkleri o kadar güzel ki. 135 seni kesinlikle alıyorum. Bekle. Tamam. Şurada Allo var. O da pembe ve 135 seviye. Onu da alacağım. <laughs> Her şey pembe. Hayır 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 hayır. Çocuğum. B planı. B planı neydi? 9'a bas. Ah! Tamam. Ya ben sizi ikinizi alacağım. Heh, tamam. Ben bunları böyle bayıltırım. Önce Saber'ı mı bayıltsam, şeyi mi bayıltsam? Hangi tuşa basacağım? 5. Önce Saber'a. Sen saldırmıyorsun. Ne? O neydi? Allolar beni görmesin. Oh! <laughs> Tamam, sorun yok. Abi 9'a bas. Ya çocuğum sen ciddi olamazsın. Sana binebilir miyim? Tamam, sen yakalan. Sen de yakalan. Sen onları öldüre koy, ben geliyorum. Oh. Allah'ım ne zaman ARK oynasam kalp krizi geçirecekmiş gibi oluyorum. Kendimi çok kaptırıyorum. Ha, ölecek. Ah! Oo, ne? Nasıl? Hayır olamaz. Hayır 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 hayır. Bas 9'a bas 9'a bas 9'a. Ne? İkisi de kurtuldu. Çocuğum. Böyle bir şey olamaz ya. Sırf zırhım iyi olmadığı için Elif diyorsun. Üçüncü kez ölmeye hiç niyetim yok. Elif'imiz de yok. Lif olması lazımdı ya. Lif. Heh, tamam 300 tane, güzel güzel. Aa bu full yok artık. Evet, şimdi pasif dinlemeyecek ıslığımı. Ya çocuğum. Ah. Tamam. Pasif J. J. Tamam gel. Geliyor musun? Geliyorsun. Saber ölmüş mü? Saber ölmüş, sorun yok. En azından Allo'yu alabiliriz. Yani. Tamam dur burada. Geliyor musunuz? Abi yok artık. Geliyorlar. Tamam ben onlardan bir kurtulayım. Evet patates, ben eşyalarımı almayı unuttum. Tamam. Bak Saber orada ölüsü.
Ver bana. Teşekkür ederiz. Geliyor musunuz Allolar? Evet. Ne? Hayır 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 hayır. Hayır. Bekle bekle. Nereye gidiyorsun? Ya vallahi yeter artık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Allah Allah. Ağırlık yüzünden uçamıyorum ya. Ne ağır ki? İttirin beni. Uçuruma doğru itin. Çocuğum. Ben sana nasıl bineceğim? Vallahi sana nasıl bineceğim ben? <laughs> Tamam. Tamam. Cici Sarko. Cici Sarko. Neden savaşmıyorsun? J, J, J tuşu, J tuşu. Sen ciddi misin? Ya bari hedefe saldır bari ya. Allah Allah. Ne? Vallahi yeter. Ejderham da ölecek şimdi. <laughs> Ya yok, ben bu oyunu oynamayı başaramıyorum yani. Sürekli ölüp duruyorum arkadaş ya. Tamam almayacağım Allah falan, gidip ev yapalım ya. <laughs> Allah Allah. Bak ejderhamı da öldürüyor, görüyor musun? Çocuğum takip et. Gel. Gel çocuğum. Kanama da verdi. Aynen uç. Uç. Güzel güzel. Beni takip ediyorsun değil mi? Aynen. Ya gidip öldürecektim. Ama sonra dedim ki böyle bir allo bir daha bulamam. Bir de bunun mutasyonu yaparsak falan çok güzel olur. O yüzden almaya karar verdim. Sen 20 seviyesin. Sen 50 seviyesin. Tamam. Tek bir süzülüşümle 20 seviyelik olanı alabilirim sanırım. Sanırım bizimkini de evet. Üçüne de vurmuşum ya. Canını doldurma, canını doldurma, canını doldurma. Tamam, öldü, güzel. Bizimki ölmez. Evet, Kentro ona vuramıyor. Çocuğum şimdi şurada otur. Pasif hızlı. 9'a bas. Tamam. Önce seni yakalayayım da. Sonra seni yakalayayım. Tamam. Hadi bakalım.
Ben şunu bayıltayım, geliyorum hemen. Aa, tamam, bizimki bug'a girdi. Kalkıp bana saldırmaya başladı. Argent'ın da zaten canı çok fazla değil. Hadi ya. Niye tutmuyor? Heh, tamam. Bu iyi oldu. Tamamdır. Bizimki bayıldı. Bu arada bu Bronto'nun da rengi inanılmazmış. Seviyesi 60. Tamam, onu şimdilik bırakacağım. Şuradaki Rex'i alayım diyorum. 100 seviye ama evcilleştirmeyeceğim, öldüreceğim. Lezzetli et için. Aa, hazırda lezzetli et var şurada, dur. Hemen alalım. Tamam, güzel. Şimdi bizim Allo kalkana kadar ben de eve gidip bizimkine pırtlattırayım. Yani gübre lazım ya. Onun için. Abi bir dakika, tohum için şeye gidebiliriz. Hani YouTuber'larla Ark Savaş'ta şu tarafta evimiz vardı ya, konuşamadım ya. Oradan tohum alabiliriz. Havuç falan da var hatta orada. Hemen gidip tohumları alalım. Bizim oraya ekelim. O sırada da Allo'muz kalkmış olur zaten. Tamam, bak burada havuç, patates, limon. Bir de mısır. Evet. Mısır, mısır. Tohum. Heh, tohumu da geldi. Tamam, benim istediğim buydu. Şimdi hepsini toplayacağım bunların. Daha sonrasında Allo'muzun yanına uğrarız. Sonra da direktmen eve. Çok fazla tohuma ihtiyacım var. Bu yüzden hepsini alıyorum. Zaten bunlar arada bir spam oluyor tekrardan. O yüzden sorun olmuyor. Her zaman gelip toplayabilirim yani tohumları. Tamam, başka tohum yok zaten. Hadi gidelim. Let's go. Sen nesin? Stego. Pembe stego. Her şey pembe. Bu arada şey için özür dilerim. Oyundayken oyuna kendimi çok fazla kaptırdığım için hani tüm sorunları, dertleri unutuyorum. Yoksa hani üzgünüm. Haberiniz olsun. Şunları bir ekmeye gideyim ben. Her oyuna kendimi çok fazla kaptırıyorum. Geçen gün Devour oynadık. Korku oyunu öyle bir çığlık atıyorum ki. Annem geldi ne oluyor diye baktı odama. Yani o derece. Şimdi benim fikrimce önce bir seni atalım. Evet. Tamam, FPS'im bu arada çok düşük. İlk dışkımızı aldık. Hayırlı olsun. Sen git. Tamam, bir tanesi oraya. Aa bir dakika ya da hadi ya. Tamam tamam, sorun değil. Bence ilk sıraya şey yapalım. Mısır. Mısır tohumundan 3 tane gelmiş. Bu kötü oldu. Tamam, elimdeki tüm tohumları kullanacağım işte bir şekilde böyle. Hepsine yetmeyecek. Sen nesin? Tamam. Ya sanki hayvan popülasyonu arttı mı ya? Hep evet, dinoların spam oranını ben 2x yaptım. Bu yüzden etrafta artık daha fazla hayvan olacak. Ve daha eğlenceli olacak benim görüşüme göre. Ne kadar çok hayvan o kadar çok aksiyon. Ama aksiyon diye olmuyor. Çok bağırıyorum.
Neyse ben bunları bir koyayım. Hemen geliyorum. Şimdilik bay bay. Aa, bu arada çok fazla düzen yapmadım farkındayım ama fena olmadı ya. <laughs> Yani kötü değil. Oha yalnız bu ne? Ben 2x yaptım, 10x yapmadım. Bu biraz fazla olmuş. Evet. Evet, üst tarafta Stegom'un öldüğü gözüküyor. Artık meyve toplayabileceğimiz bir hayvanım yok. Stegom en son neredeydi onu bile hatırlamıyorum. Elimdeki tüm tohumları şu anda kullandım ve hemen Trike evcilleştirmeye gideceğim. Onunla hem tohum toplayabilirim hem de kolayca meyve kasabilirim. Şimdi güzel seviyeli bir trike lazım. Patates ben Aldo'yu unuttum. Orada <laughs> kalmış hayvan. Onu bir alalım hemen. Sonrasında Trike'e gideriz. Trike için Trike şeyden bakabilirim ya. Meyve topladığımız yer var ya. Oradan bakarsam kolayca bulabilirim. Zaten kozamız da var. Yani şimdi bu güzelleri gel de alma. Ama seviyeleri düşük, görüyor musun? 95 seviye. Bırakacağım ya. Etrafta bolca zaten renkli hayvan var. Yenilerini bulma ihtimalim var bu yüzden. Ben Trike'ı aramak için başka yere gidecektim ama buraya geldim. Sebebini bilmiyorum. Karkaro'yla bu Rex'i kesmeye de gelelim sonradan. Tamam, 150 seviyelik bir Trike buldum. Bu arada etrafta çok fazla Raptor var. Alpha Raptor. Onlar işimizi zorlaştırmaz umarım. Şimdi 9'a bas. Tamam, alfa hayvan yok etrafta şu an. Pıt. Tamam. Bu müzik beni çok şey yapıyor. Tribe sokuyor. Bunun bayıltması da çok uzun sürmeyecek. Elimdeki arbede çok iyi. Allo'yu da bayıltması uzun sürmedi zaten. Ben bunu bayıltayım, geliyorum. Tamam, bayıldı. İçine her türlü şeyi attım. Bu arada hayvan bayılmış. Ben yine de vurmaya devam ediyordum. Dalmışım. Yapacak bir şey yok. Seviyesi çok yüksek gelmeyecek. Merhaba. Öldürelim, ona ihtiyacım yok. Bu arada dediğim gibi evin etrafına o bizim şeylerden yapacağım. Büyük tarım arsalarından yapacağım evin etrafını. Ondan sonra da evin içine, yani bahçenin içine daha doğrusu, Paki, Dilo falan onları koyacağım, atacağım içine, gezip dolaşsınlar. Hem yeşillik hem hayvan. Çok güzel bir ortam olur. Ne durumdasın? Ha, güzel. Hemen kalkar. Evet, eve geldim. Sen ne yapıyorsun? Çocuğum. Neyse. Merhaba. Oo. <laughs> Aslında güzel. Ama almayacağım, almayacağım. Aa, onlara vurma, onlara vurma. Niye ölmüyorsun? Pompalıyla vuruyorum be. Tamam. Fullemene gerek yok.
Neyse. Çocuğum artık dur lütfen. Tamam. Damage 1 second. Okey. Sende neler var? Pekala, bunu al. Heh, tamam. Bana bunlar lazım. Ama artık ondan üretecek şeyimiz yok. Yenisini yapmam lazım. Şimdi Koza'dan Trike atalım hemen. Trike Air'de yapacağım. Bir dakika. Seni şurada atalım. Allo'yu al. Koza süremiz yok zaten. Güzel. Bir tane Allo yeri, bir tane Trike yeri hemen geliyor. Eğerlerimiz hazır. Sen yok. Sen bunu alıyorsun. Rengin muazzam tabii ki. Gammayı şöyle yapalım. Heh, daha iyi ya şu an. Sen şimdi burada dur. Sen bunu al. Bir tık ağırlık ver. Elinden bunu bırak. Şimdi tohum geliyor mu? Azul meyvesi tohumu. O tohum, bu tohum. Ben bakayım. Tinto falan zaten şey yapmam, ekmem. Narkotik ekebilirim. Narkotiğimiz çok yok. Aslında bayıltıcı okum yeterince var da kenarda işte. Aa tamam, havuç tohumu çıktı. Güzel, bana havuç tohumu falan lazım. Yok, gamma çok oldu ya, böyle daha iyi. Hemen topladıklarımı ekeyim. Ya da dur, daha güzel bir taktik var. Hemen Argent'a binelim. Daha sonrasında trike ayağımı alacağım direkt ben. Alabilirim değil mi ya? Bu alıyordu. Alıyor muydu? Alabiliyor muyum? Hayır. Ejderha lazım. Tamam, sorun yok. Şimdi ejderha ile trike'ı hemen ayağımıza alalım. Birazcık da ağırlık verdim zaten. Heh, tamam. Burası iyi. Benim ejderhanın ağırlığı... Sen ne diyorsun ya? Burada varmış. Hem de pembe. Almayacağım. Bana ne? Şimdi tamam, meyve top. Şu anlık bu kadar tohum kasabildim. Çok fazla ağırlığım olduğu için şunları bir dakika ya. Şunları at. Tamam, sen al narkoyu. Ne diyorsun? Yok, şunu atalım da hayvan bayılmasın. Tamam. Hadi gidelim. Şimdi bana ver tohumları. Yok, bende zaten tohumlar. Benim yanında. Sende var mıdır? Yok. Al bakayım. Mısır tohumu çıkmadı değil mi? Havuç, limon, patates. Hem mısır bu. Görünüşlerini öğrenmem zaman alabilir tohumların. Tamam, böyle böyle birazcık bırakacağız. Sonra her birinin içine gübre atmam lazım. Sana atmışım. Sana atmışım.
En başa bir tane koymuştuk. Heh tamam sen. Güzel. Büyük hayvan dışkısı. Heh tamam yerleştirdim. Sen de var. Sen de al. Ben şunları yerleştireyim hemen geliyorum. Ya ben Steam meyvelerini neden attım onu düşünüyorum şu an. Acaba hangi kafayla şimdi tekrardan kasmaya gidiyorum. Steam meyvesi lazım hayvanı dışkılatmak için. Allah'ım patateslik beni bitirecek. Şuradakini bir yakarak kül edelim de. Tamam. Senin de seviyen yüksek değil mi? Turuncu bu arada rengi. Aynen 135 seviyeymiş. Et de kasmış olduk birazcık. Alt tarafta çok fazla Rex var. Niye o kadar? Pembe karno da var. Hepsini alasım var ya. Şu an tek amacım Steam Berry. Steam kasacağım, direkt ben gideceğim. Başka hiçbir şey almayacağım. Aa, tohumları da almam lazım, evet. Hala eksiğimiz var tohumlarda. Bu arada farklı biyomlara ev yapma olayını sonraki bölümlerde yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü videonun dakikası uzun olacak ki yarına yetiştirmesi var bu videoyu. O yüzden sonraki bölümlerde merak etmeyin. Her türlü zaten şey yapacağım. Sen gel. Sen de gel. Tamam Steam. Sen gel, sen gel. Tamam. Evet tamamdır, bu kadar dışkımız oldu şimdilik. Hepsini al. Tamam. Başka bir şey kalmadı. Tohum. Pardon, dışkı. Her birine birer tane koyacağım. Böyle sıradan gideceğim. Oluyor musunuz? Oluyorlar. Güzel. Bu arada bitkilerin büyüme hızını birazcık arttırdım. Haberiniz olsun. Oyun böyle daha güzel. Vallahi gece. Cookie. Bak bir tane daha dışkılamış. Güzel. Ya senin açlığın dolmadan ben bunu yedirsem sana. He tamam. İlla yemeğin olması gerekiyor. Diğer türlü sayılmıyor. Yedirdiklerim. Alın bakalım. Siz ön sırada olduğunuz için ön taraf güzel gözüksün diye. Ne yapıyorsun? Heh tamam. Seri hayatı güzel ya. Sakin. Yerleştirilecek gübre yok. Tamam. Şimdi ben bunları birazcık bekleyeceğim. Bir büyüyüp olgunlaşsınlar. Son halinde size gösteririm. O zaman şimdilik bay bay. Evet tamamdır. Şimdi seramız bu şekilde, açık hava serası. Sen vermeye başlamışsın, güzel. Hepinizin içinde birazcık olsun gübre var.
Arka taraflar neden? Ha, çünkü içlerine dışkı atmadım. Çok mantıklı. Tohum attım ama dışkı atmadım. Umarım o tohumlara yazık olmamıştır. Emin değilim tam. Şuradan bir su içelim. Tamam. Yani bence gayet güzel. Şu gammayı normal yapalım. Keyden bu şekilde gözüküyor. Yani bu tür çiçekleri daha çok seviyorum havuçtan ziyade. Havucu en arkaya koyabilirim. Çünkü yaprakları falan gür değil ya. Bunun gibi olsun istiyorum. Mısır siz ne zaman vereceksiniz? Bunlar vermiyor. Her tarafa mısır kesim de var. Onlar çok iyi duruyor da. Neyse o zaman bu bölümümüzü burada bitirelim. Dediğim gibi kusura bakmayın, oyun oynarken kendimi çok fazla kaptırıyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.